Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Haydi bugün 23 Nisan, hep beraber kutlayalım.
23 Nisan, bugün ne mutlu bize, hangi gitsenize, müjde dara denize, geldi 23 Nisan, sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuştan, şöyle etrafına bak, geldi 23 Nisan.
Yüzümde görünme farklılıkları var ama hala aynı çocuğum. Benimle alay etmeyin. Çünkü ben hala aynı çocuğum.
Çok kızıltanım. Beyaz mutluyum. Ama güzel düştü. Ama kalkıyorum.
Ben de onu öğretmenim.
Hey! Çocuğum ben bugün benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Yüzümle mutluyum. Harika. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.